Müslüman yılbaşı kutlamalı mı?
Günah işlemediği sürece niye kutlamasın ki?
Arkadaşım da Müslüman, ben de Müslüman. Niye kutlamasın?
Abla herkes Müslümanlıktan çıkarsa ne olacak bu ülkenin hali? Abla niye dinden çıkıyor?
Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Arayı birazcık açtık evet. Ama nedeni arka planda öyle bir çalışma yapıyoruz ki canlı yayınlarımız için akşamları yaptığımız canlı yayın programları var ya, onları güzelleştirmeye çalışıyoruz. Neyse, bugün Bakırköy'deyiz. Bakırköy'de vatandaşlarımıza Müslüman yılbaşı kutlar mı sorusunu yönelteceğiz. Bakalım cevaplar ne şekilde olacak? Heyecanla ve merakla bekliyorum. Hadi geçelim. Müslüman yılbaşı kutlamalı mı?
Müslümanlıkla yeni yılı birbirine karıştırmayalım. Yeni bir yıla giriyoruz. Yani nasıl siyasetle şeyi birbirine karıştırmamak lazım. Yeni bir yıla giriyoruz. Ha Bismillah deriz, namazımızı kılarız, duamızı ederiz. Ama alkol alanlara, dışarıda kutlayanlara da karşı değilim. İkisini birbirine karıştırmamak lazım.
Ama alkol direkt İslamiyet'i ilgilendiriyor ya.
İlgilendiriyor tamam da işte dinle böyle şeyleri karıştırmamak lazım.
Niye? Ne zaman karıştırmalıyız? Bu devlet işine karışmıyoruz bu arada. Dinle devleti karıştırmıyoruz.
Nasıl?
İnsanı İslam'la şu an karşılaştırıyoruz ve diyoruz ki Müslüman yılbaşı kutlamalı mı? İşte alkol yılbaşında içmeli mi? Ki normal zamanda da içmesi haram da. Yılbaşında özellikle Müslüman kutlamalı mı?
Dinimizde tamam haram. Yeni yıla dediğim gibi yeni bir yıla giriyoruz. İsteyen içerek girer, isteyen dua
O gün muaf mı? O gün günah değil mi? O gün serbest mi yani?
serbest mi derken aslında her gün yeni bir yıl gibi. Nasıl hicri...
O zaman kutlamayalım. O zaman her gün içelim ya da.
Hayır canım, olur mu öyle şey? Ama diyorum ya, yani insanların özelleri ilgilendirmiyor bizi.
Ama özelden çok genele doğru gidiyor artık bu iş. Avrupa ülkelerine bakıyoruz, yılbaşını artık onlar benimsemiş. Amerika, İngiltere bunlar benimsemiş. Biz de onlara ayak uyduruyoruz artık.
Ama uydurduk. Şimdi telefonu kullanıyorsunuz.
Evet, ayak uyduruyoruz. Evet, ayak uyduruyoruz.
Son model arabalara biniyoruz.
Ama bu ticaret haram değil.
Heh.
Yani eğer bir yerden bir alışveriş, mal alışverişi yaparsan bu bir haram değil ama alkole...
İşte şimdi dün değil evvelsi günü gene bir arkadaşımla bu konu oldu. İşte yeni yıl kutlanmaz mı?
Güzel konu değil mi?
Evet ama yeni bir yıla giriyoruz. İnşallah kötülükleri, hastalıkları, ne bileyim yaşadığımız işte savaşları, her şeyi, depremi, ne bileyim. Her şeyi geride bırakalım.
2023'e girerken içerek yılbaşı kutladılar ve yeni bir yıla girdik ve savaşlar, depremler yine oldu.
24.
Yani demek ki yeni yıl bizi kurtarmıyor değil mi?
O zaman yeni yıl kurtarmaz. Yani bugün bile şu dakika bile tövbe edelim, değil mi?
Edelim mi?
Ama edelim tabii. Tövbe edelim. Ama diyorum ya, ikisi birbirine karıştırılmamalı.
Saygı duyuyorum.
İmamla sarhoşun mezarı değişmiş. Bu hikayeyi bir yerden bence dinlemeye çalışın.
Biliyorum, biliyorum. Teşekkür ederim.
Biliyor musunuz?
Saygı duyuyorum size. Sağ olun.
İyi günler.
Yani gençleri özendirmemek adına kutlamıyoruz. Ya da gelenekler ayrılsın diye kutlamıyoruz. Bizim annem bize her yılbaşında kabak kaynatırdı. Yani biz kabakla geçirirdik, bal kabağıyla geçirirdik. Hassas konular, öyle düşünüyorum ben.
Hassas konu. Pekala. Müslüman yılbaşı kutlamalı mı?
Kutlamalı. Neden kutlamayalım?
Neden?
Çünkü bir yıl bitiyor, öbür yıla giriyoruz.
Neden?
Biz bunun yani dinle, Müslümanlıkla, Hristiyanlıkla ilgisi yok ki.
Müslüman yılbaşını nasıl kutluyor?
Biz yani şey yok bizde. Ağaç yok, süslemiyoruz ama o gün mutlaka birkaç kişi bir araya geliyoruz. Güzel yemeğimi hazırlıyorum. İçkimizi de içiyoruz, eğleniyoruz, oynuyoruz. Böyle kutluyoruz biz.
Var mı Müslümanlıkta alkol?
Ah, ah, Müslümanlıkta hırsızlık var mı? Müslümanlıkta tecavüz.
Hırsız mısınız?
Birilerine gönderme yapıyorum.
O birilerinden size ne?
Ne demek size ne olur?
Siz yargılanacaksınız öbür dünyada.
Hiç Yok öyle bir şey.
Nasıl yok? Müslüman mısınız?
Müslüman ben artık, Müslümanlık buysa ben değilim. Bak, Müslümanlık tecavüzse.
Değil kesinlikle.
Kız çocuklarını, küçük çocukları taciz, tecavüz etmekse öyle diyorlar ya.
Değil kesinlikle.
Ondan sonra ben annemin bacağından tahrik oluyorum diyorsa, öbürü de diyor ki ben kızım doğdu, önce kızımla ben birlikte Bak benim artık midem buramda çıkarmak.
Değil. Tamam, boş verin, çok iğrenç şeyler. Benim de midem bulandı.
Nefret ediyorum.
Ama Müslümanlıktan değil, Müslümandan.
Müslüman da değilim. Artık hiçbir din değilim. Hiçbir dinsizim ben artık.
Ha, Hayırlı olsun mu diyeyim şimdi?
Dinsizim.
Ne diyeyim?
Vallahi hayırlı olsun de. Dinsiz oldum bunların yüzünden.
Abla niye dinden çıkıyor?
Bir sürü oğlum.
Abla günahtır abla, yapma.
Bir dakika yavrum, siz bak çocuksunuz, beyinleriniz yıkandı. Yapmayın. Şimdi bu benim tercihim. Çünkü Müslümanlık diyorlar, Müslümanlık diyorlar. Müslümanlık hissesi altında tacizler sizin
İyi de güzel Müslümanlar da var.
Onlara saygım var.
Siz onları niye görmüyorsunuz? Öbürleri yargılansın.
Bir dakika, onları görmüyorsunuz derken onlar kaç tane? Evet, onlar da bunlara kızıyorlar. Onlar da bunlara kızıyorlar.
Dünyanın ilk matematik bilimcisi, uzay bilimcisi, bunların hepsi Müslüman.
Bak, Benim düşüncem bu. Bana da saygı göster.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Abla herkes Müslümanlıktan çıkarsa ne olacak bu ülkenin hali?
Bu arada sevgili izleyenler, sizin düşüncenizi de merak ediyorum. Yorumlara yazınız lütfen. Müslüman yılbaşı kutlar mı? Kutlar ya da kutlamaz, neden? Müslüman yılbaşı kutlamalı mı?
Kutlamaz abi.
Yılbaşını kutlar abi, ne kutlamasın?
Kutlamaz.
Nasıl kutlar?
Çekirdeğini alır, o sesini açar, öyle kutlar yani.
O sesle olur aynen.
Günah işlemedi süre niye kutlamasın ki?
Peki bizim gençlerimiz şu anki dönemde nasıl kutluyor?
Ha, o biraz sıkıntı işte abi. O günah. Onların kutladığı tarz günah.
Olmaz diyorsun.
Olmaz abi.
Pekala.
Yeni yıl geldiği için kutlama demiyorum da, kutlama değil de hani kendi için evinde çoluğuyla çocuğuyla güzel bir gece geçirebilir ama kutlama değil öyle hindili ne bileyim Noel ağaçlı falan olmamalı diye düşünüyorum. Ben de Müslümanım elhamdülillah. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Kutlayacak mısınız?
Kutlayacağız tabii.
Nasıl kutlayacaksınız?
Bayağı yemek yapacağız. Oturacağız, kutlayacağız.
Alkoller vesaire.
Hayır.
Yok. Yok. Olmaz diyorsunuz.
Olmaz.
Pekala, teşekkür ederim.
Niye kutlamasın? Ben elhamdülillah arkadaşım da Müslüman, ben de Müslüman.
Yok, şimdiki kutlamalar alkollü malkollü oluyor.
O ayrı bak. Yılbaşı hepimizin yeni gelen yılı değil mi?
Evet.
Mutlu olmamız lazım çoluğumuzla çocuğum. Ben mesela bir köylü kızıyım.
Köylü kızısınız. Bakırköy'ün kızısınız.
Böyle fark etmiyor. Burada 70 senedir yaşıyorum. Yani benim anneciğim o gün çok güzel yemek hazırlardı, sofra, bir de çörek yapardı böyle bu kadar bir tepsi.
Burada köy.
Herkese kısmet verirdi. Hayvana bile veriyordu. İyi kısmeti gelsin diye hayvanın, değil mi?
Nasıl yani?
Yani mutlu olsun, onun samanına koyuyordu yeni yılı bereketli olsun diye. Biz onun için kutluyoruz bereketi, değil mi? Yani
Yeni yılı Yani dinimize göre tam Ocak 1'de şey mi var? Bereket saati falan var, öyle hayvana veriyorsunuz tam o gün.
Nerede ilgisi onun?
Hurafe gibi değil mi?
Dinimizi, hayır, dinimizle ne ilgisi var?
Yok işte, o yüzden bereket artmıyor ki siz onu özellikle o gün verince.
Allah'ım yarabbim, şimdi sen bayramda anne baba sana bir sofra hazırlıyor. Hoş.
Dini bayramda olabilir. Dini bayramın bir...
O da bir dini bayram.
Hayır değil işte. O bizim dini bayramımız.
O Hristiyanların kutlaması ayrı. Bizim de yeni yılımız geliyor. Mesela mutlu oluyorum. Çocuğuma küçük bir hediye alıyorum, değil mi? Yani almaz mısınız baba olarak?
Yok. Aa.
Neden almıyorsun? Sen o kadar şey misin?
Ney miyim? Cimri miyim?
Modern çocuksun.
Modern miyim?
Evet.
Yani yılbaşı kutlayınca modern mi olunuyor?
Hayır, onu demek istemiyorum. Yani şimdi bana mesela git bir kırsal köylüye bile sor, o da kutluyordur. O gün için bir sofra.
İşte bu doğru mu değil mi onu konuş.
Bana göre doğru. Kötü bir şey değil, alkol alman şart değil.
Pekala, teşekkür ederim. Müslüman yılbaşı kutlar mı diye soruyoruz.
Kutlamaz.
Peki neden kutluyoruz? Ve kutlayış şeklimiz hoş mu?
Hoş değil bence de.
Neden?
Yani bizim geleneğimiz değil, örfümüz değil. Hiçbir şekilde bize uymuyor. Bizim kutlamamız gereken Hazreti Muhammed'in doğum günü ve doğduğu gün ve ölüm yıl dönümü, Ramazanımız. Yani bizim belli şeylerimiz var. Buna riayet edilmesi gerekiyor.
Her dinde her şey kutlanır. Ne yasaklığı vardır onu da bilemiyorum.
Yılbaşı kutlayış şeklimiz güzel mi?
Ya güzel oldu değil mi? Yeni yılın giriş şeklinde bütün dünyada kutluyor yani.
Nasıl şekil? Ne yapıyoruz mesela yılbaşı?
Ne yapıyoruz? Bir dünya bitiyor, bir sene bitiyor, yeni bir seneye başlıyoruz.
Hayır, biz ne yapıyoruz insan olarak?
Arkadaş olarak toplanıyoruz, aile olarak toplanıyoruz, yeni yılı kutluyoruz.
İçiliyor.
İçki içen de var, içki içmeyen de var. Ona bir şey diyemem.
İçen boyutuna işte Müslüman bu şekilde kutlar mı diye sorsam.
Ya içki içme sorun değil de 50 tane hırsızlık yapan, 50 tane affedersin dindar geçinip de 50 tane şeytanlık yapan mı acaba Müslüman?
O Müslümanın sorunu.
Hayırlı işler kardeşim.
O Müslümanın sorunu. Sen Müslüman olarak bunun yapılmasını doğru buluyor musun?
İçki, alkol herkesin kendine göre karar vereceği bir şeydir. Ona ben bir şey diyemem. Zararı vardır tabii ki alkolün kesinlikle. Yasaksa yasaktır. Gençlerimiz mümkün olduğu kadar içmemesini gereklidir. O ayrı.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol. Sevgili izleyenler, sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Sizlere de soruyoruz. Müslüman yılbaşı kutlar mı? Yorumlarda bekliyoruz.